Ne bu, kimse motoru mu çekiyorsun şu an?
Aynen.
Buraları hep keseceğiz.
Buraları keseceğiz.
Şöyle cool bir giriş yapacağız.
Nasıl?
Buradan ikimiz koşarak gelsek, sonra zıplayarak.
Koşmayalım bence, şey yürüyelim. Böyle yürüyelim.
Sonra ortada göğüs göğüse çarpışalım.
El sıkışalım ya. Motopanda'nın <laughs> çok güzel oldu lan.
Bence de çok iyi oldu.
Motopanda'nın bugün ne süreceğiz videosunda kendi motorum olan CBF 500'e beraberiz. Karşıdan güneş çok vuruyormuş. Açı iyi ama güneş çok vuruyor.
Evet, ben kör oldum ben de.
Kör oldum ben de. Bugün bu programın ismi de ne olsun bilmiyorum ama motor özgeçmişi. Bu hiç olmadı, tamam.
Motor özgeçmişi. Motor CV'si.
Neyse biz bugün motor CV'si de olabilir. Biz neden buradayız? Burası neresi? Burası Kapuz Boğazı. Ben çıkıyor muyum? Çıkıyorumdur. Burası Antalya Kapuz Boğazı'na giden bir yol. Neden buradayız peki? Çünkü abi çocuk ağladı. <laughs>
Kıyamet koptu.
Kıyamet koptu. Simitçi geçti. Hurdacı geçti, o aynaya dokunma.
Pardon, pardon.
O ayna önceden kırıldı da ben onu yapıştırdım. İşte garibanlık. Biz de dedik ki bizi insanların bulamayacağı bir yere gidelim.
Dağlara çıktı.
Dağlara çıktık. Buradan da az önce Ford Connect geçti ya.
Ne kadar seviyorsunuz, izliyorsunuz.
Aynen.
Alın CBF 500.
Bugünkü videonun amacı güzel bir amacı var. CBF 500 ile 12.000 kilometre yaptık. Nasıl geçti? 13.000 hatta. Nasıl geçti? Nasıl gitti? Başımıza neler geldi? Çünkü bu makine çok fazla böyle piyasada olmayan, sahibinden.com'da hep 10 ile 15 arasında ilanı olan, 500'lük grubunda da uygun fiyatlı bir makine. İnsanlar da herhalde şunu merak ediyor. Yani 250'lik falan bu kadar pahalıyken bu makine ucuzsa bir şey mi var? İşte neden tercih edilmiyor? Bence yani mesela 250'lik çoğu makineden tercih edilebilir. Tabii eski olmasından dolayı da çok tercih edilmiyor olabilir. Doğal olarak. Çünkü insanların hani enjeksiyonlu olsun, bineyim, jikle çekmeyeyim falan filan gibi istekleri var. Gayet doğal istekler bunlar.
Ben ne yaşadım ve nasıl aldım onu anlatayım dedik bu videoda, değil mi İbo?
Tabii.
İbo bu 13.000 kilometrenin çoğunda benimle değildi. Çünkü ben Ankara'daydım, İbrahim Antalya'daydı ama o da motoru biliyor, arı geziyor.
Ben Antalya'daydım.
Ben arıdan çok korkarım. Neyse o 1100, önce şunu açıklayalım. 1100 izlenen videomda neden ben yorumlara cevap vermiyorum? Bunu eminim herkes çok merak ediyor çünkü bir sürü subscriber mı deniyor kanka, takipçi.
Evet.
Ha. Ondan var bende. 36 tane tam. Herhalde onu açıklayayım.
O 36 kişi isimlerini açıklasın abi.
Tabii.
Kim onlar?
Zaten ben o videoyu attığımda çok eskiydi. O zaman işte Ankara'dayken işte dedik video çekelim, yapalım edelim falan. Hatta bir tane Midnight Star inceleme tracer var ama kendisi yok. <laughs> Çünkü incelemeye çekemedik. Buraya döndük falan. O zaman kanalın ismi de kafama göreydi falan. Dedim ki kafama göre ne uymadı, sonradan olmadı. İstediğim gibi bir isim olmadı. Ben de baktım bana hep işte 9. sınıftan beri panda falan filan diyorlar. İşte oradan MotoPanda diyelim dedik. MotoPanda kaldı. Şu anda kendimi şey hissettim ya, sanki 200 bin izliyormuşum da bir açıklama yapıyormuşum gibi oldu. Neyse oradaki videodaki yorumlara neden cevap vermiyorum? Çünkü çok önceden yapılmış ve ben bunu bayağı uzun süredir yapmadığım için, bu kanala video atmadığım için nedense böyle şey hissettim kendimi. Hani bir yakın arkadaşın arar abi, telefonunu sessize atarsın, sonra çok uzun süre dönmezsin, sonra dönmeye utanırsın ya.
<laughs> Ya o videoyu resmen üvey evlat muamelesi yapmışsın ama en çok da o izlenmiş yani.
Benimki evet, benimki de o oldu. Ya mesela 1000 izlendi dedim herhalde izlenmez ama bir haftada 100 kişi daha izlemiş mesela. İlginç yani.
Demek ki aslında cbf 500 merak ediliyor yani.
Ya öyle ya da YouTube acaba mesela daha fazla izlenmesi olan videoyu mu öneriyor, onu bilmiyorum.
Yapıyordur öyle bir şey, yapıyordur.
Olabilir. Neyse biz CBF 500'de evet yeni parlattım makinamı.
Hep gaz yağı buralar hep. Hep gaz yağı.
Nasıl diyeyim, Mart ayında aldım ben bu motoru. Aslında ben başka KTM Duke 390 vardı.
Ne vardı bundan önce? Güzeldi makine.
Güzel makineydi. Uçuyordu gerçekten, güzel makine.
Gerçekten güzel makine. Korkutucu bir makineydi.
İşte ondan sonra biz onu sattık. Yani ben onu sattım. Sonra dedim ki ben 250'lik falan bir şey alayım. Alsat yapmak istiyorum çünkü alsat yapmayı severim. Bilir İbrahim falan.
Biliriz.
Sonra bir baktım cbf 500 ilanlarda falan düşük kilometrede, ya bu kadar düşük olamaz falan. Sonra motoru görünce dedim ki gerçekten o kilometrede. Ki zaten çalışmasından ondan bundan da anlaşılıyor. Ben aldığımda 20.000 kilometredeydi. 20.500 mü 20.700 mü öyle bir şeydi. Şu anda da kendisi 33.000'e geldi. Biraz yaptık yani. Ama aslında ben bunu Mart ayından beri yapmadım. Çünkü Mart ayında pandemi girince hepimiz hani 3 hafta deyip böyle bavullarımızı alıp gittik ya. <laughs> Sonra geri dönemedik ya. Ben o 3 haftada tabii dedim 3 haftada niye motor götüreyim? Kışın ortasında zaten Ankara'dan Antalya'ya sürülmez. Ben dedim gideyim. Otobüsüme bineyim, paşa paşa gideyim. Geldim Antalya'da zaten işte pederin arabası var, arabayla takılırız falan.
Ondan sonra tam böyle zengin piç gibi olmadı mı? Şey hani araba olmazsa yapamam moruk yani.
Aynen fazla. Aynen yani illa bir vasıta olacak.
Araba aynen moruk.
Şey söylemiyorum mesela, vasıta olmadığı için 3 ay hiç görüşemedik adamla.
Tabi basit olmadığı için 3 ay görüşemedik. Ondan sonra ondan değil lan, o zaman herkes pandemiden korkuyordu.
Ya biz yine görüşürdük de yani otobüs motobüs, biz otobüse binmeyi sevmiyoruz yani.
Tabi evet. Az kaldı ama az kaldı. Pandemi geri geliyor yani.
Aynen.
Kısıtlamalar geri gelecek.
Allah'tan bu sefer vasıta var.
Evet neyse. Sonra ben Mart ayına gelince Haziran'da Ankara'ya döndüm. Yani ben bayağı motoru kullanmadım. Kaç oluyor? Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. 3 ay kullanmamışım.
Evet.
Hatta Mart'ın başında aldığımı varsayarsan.
Ya sen aslında bütün kilometreyi bu yaz yaptın yani.
Neyse. Aynen bütün kilometreyi bu yaz yaptık. Ankara'ya gittim ben. Azmış gibi motora bindim. Böyle işte Karabük'e gidiyoruz. Oradan çıkıyoruz Zonguldak'a gidiyoruz. Oradan işte bir yerlere falan filan Bolu molu. Bayağı bir gezdim. Sonra da zaten ev arkadaşım Taha'yla o Midnight Star 1300 incelemesinin sadece 10 saniyeli olan video var ya. O videodaki motorun sahibi ev arkadaşım Taha. Onunla biz bir çıktık Ankara'dan Ürgüp Göreme'ye gittik. Orada kamp attık. Oradan çıktık Malatya'ya gittik. Orada beni bıraktı o. Elazığ'a devam etti falan. Geri geldik. Kayseri'de durduk. Oradan tekrar Ankara falan. Yani motor bayağı bir yol yaptı. En sonunda işte zaten çıkıp şey yaptık. Ankara Antalya yaptık. Ama mesela işte Antalya'da kaç aydır buradayız? 2 aya yaklaştı değil mi? 2 ay oluyor neredeyse.
2 ay oldu.
2 ayda 1000 kilometre yaptım. Çünkü aslında zaten kilometresini arttırasım yok. Hani satmak gibi bir niyetim olduğu için değil. Ama boş boş gezeceğim zamanlarda kilometre yaptıracağıma evden işe gidiyorum sadece. İşte işten eve dönüyorum. O zamanlarda kilometre artıyor. O da işte ayda 1000 kilometre ya da 2 ayda 1500 kilometreye tekamül ediyor ortalama. Peki ben motoru 20.000 kilometrede aldım. Ne sorun yaşadım? Aslında ben hiçbir sorun yaşamadım.
Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. Yani bu videodan sonra umarım nazar deyip şurada takla atmam ama makineden çok memnunum. Hiçbir arıza yaşatmadı bana. İşte bir kere arka diskinden bir ses geliyordu. Balatası bitmiş sandık ki balata bitmemişti. Açtık baktık balata var. Bu arka fren oradan çek bakayım bacağımla. Merkezini işte oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama tabii ki de gözükmüyordu.
Egzoz var kocaman.
İşte arka fren merkezinin içindeki bir demir pabuç tarafları böyle sürtüyordu. Orayı şeyle taşla aldık. Nasıl desem erittik biraz. Orayı tekrar boyadık falan filan. Orası geçti. Yani bu kronik bir rahatsızlığı olamaz zaten bu motorun.
Bence de olmaz.
Daha önceden bir şey yapıldıysa artık bilmiyorum. Sonra disk eğri mi diye falan baktık. Diskte de hiçbir şey yok yani, sıkıntı yok. Öyle bir şey oldu. Başka da bunun dışında ben yağını değiştirdim. KN temizlenebilir hava filtresi taktım. Lastiklerini değiştirdim ve yol yaptım. Viraja yattım. Gittim işte gezdim. Bu böyle yollara gittik. Ha ona Ankara'dan Antalya'ya geldikten sonra ben bir de buradan Fethiye'ye gittim. Fethiye'den bir de kıyı şeridinden Kaş üzerinden Antalya'ya döndüm. Yani bunların hiçbirinde bana bir sorun çıkartmadı. Ki böyle stabilize yollarda da kullandım.
Bir işte ne bileyim bilyasında bir şey olur, orada bir şey olur, hiçbir şey yok. Allah'a şükür. Allah'a şükür dedim. Bak görüyor musun? O kadar korkuyorum bir şey olmasına motor.
Adama adama böyle şükrettirir.
Aynen. Ya bir şey olmasından tabii de korkuyoruz. Çünkü parça fiyatları malum. Ben de Ankara'da değilim. Serviste çalışmıyorum. Şu anda bir şey olursa bir ustaya emanet etmek zorundayım. Ki Antalya'da tanıdığım, güvendiğim eski hani bir ustam vardı. Artık o da yok. O yüzden kim yani tanımıyorum.
Kimsemiz yok.
İyi usta da vardır eminim ama ben tanımıyorum. O yüzden böyle bir şey başıma gelsin istemiyorum. Peki memnun değilim konusunda zaten memnun olmadığım bir şey yok. Tabii ki de mesela atıyorum CBF 500'de ne olsun isterdin? Ne olsun isterdim? Biraz daha arka amortisörü yumuşak olsun isterdim bu tarz yollar için. Çünkü ben gezelemeyi de çok seviyorum, kamp atmayı da çok seviyorum ama viraj yapmayı da çok seviyorum. Viraj yapmaya gelince iş o zaman amortisör sertlik istiyor. O da seni daha çok rahat ettiriyor aslında virajda. Yani şu an avantajı o, dezavantajı da bu. Bunun ikisini de yapabilen bir makine almak istersen alabilir misin? Alabilirsin ama bizim paramız yetmiyor. Biz de buna biniyoruz. Ha mesela ne alabilirsin? Öyle bir şey istersen XL700 Transalp alabilirsin. İşte Phaser'lar falan biraz daha iyidir amortisörleri bunlara göre. Ondan sonra başka neyi değiştirmek isterdim? Yani geri kalanları gerçekten çok bir değiştirmek istediğim bir yönü yok. Hani çünkü zaten 500'lük işte bu boyutlarda bir makine, 2007 model bir makineden beklediğim her şey.
Mesela karbüratörlü olması seni çok şey yapıyor mu?
Karbüratörlü olması tabii ki de beni çok şey yapıyor mu? Hiçbir şey yapmıyor. Çünkü şu an benim makinem çok iyi çalışıyor. Hani sayışı açısından senkron.
Belki enjeksiyonlu olsa bir tık daha şey yakıt da fark eder.
Tabii enjeksiyonlu olsa şimdi şöyle bir muhabbet var. Yakıtta evet 50 kuruşları gördüğü oluyor. Basarsan gerçekten yakıyor yani. Ama basmazsan da mesela 120 kilometre 7 lira litre fiyatı benzinin, 130 kilometreyi falan 50 lirayla yapıyor.
İyi.
Yani zaten daha ne kadar azalabilir ki bu şu söylediğim veri şehir içinde böyle.
Ya ve mesela benim 150'lik plaket senin 30 liraya falan yapıyor bunu. Seninki 20 lira fazla yapıyor.
Yani aynen.
500'lük makine 150'lik makine yani. Öyle düşün.
Yani şimdi bir de şunu düşünüyorum. Mesela bu basmamış halim ama basmamış derken de böyle 3000'le vites atıyorum değil. Hani normal sürüyorum. Kendimi kasmıyorum az yaktıracağım diye. O civarlarda geziyor. Basınca yakıyor. Enjeksiyonlu olsaydı basıncı o kadar artış göstermeyebilirdi.
Yani aslında karbüratörlü olmasının da çok bir dezavantajı yok.
Evet. Kısaca bağladığında böyle.
Evet.
Ama dur. Neye bağlayacağım? Mesela bu makineyi alan adamın aklındaki soru işareti şurada geliyor olabilir. Ben bu karbüratörlü ama yarın öbür gün soğuk havada kullandığımda ya da işte hava değişimi gördüğümde ya da ben motoru yatırdım.
Hı.
Karbüratör işte bozulur mu? Bozulur. Karbüratörlü çünkü. Temizletmen gerekir. Şimdi asıl mesele şu. Karbüratörü düzgünce temizleyip düzgünce ayarlayıp yerine geri takacak adam devreye giriyor burada.
Lazım. Tabii.
Bu yüzden ya elin anahtar tutacak ya da gerçekten iyi bir ustan olacak. Çünkü enjeksiyonlu gibi böyle 20 yılda bozulmuyor. Bu gerçekten mesela yatır 4 ay 5 ay bozulabilir.
Yani ama mesela benimki bozulmamış. Ya gerçekten alan adam hani arada bir çalıştırdı ki öyle anlattı. Ya da iyi bir yerde muhafaza etmiş ki gerçekten kapalı otoparkta muşambanın altında muhafaza etmiş. Çünkü öyle olması zaten 2007 model 20 binde bir motor 50 binde bir motordan daha sağlıksız olabilir. Çürümeler vesaire açısından.
Tabii canım tabii.
Öyle. Mesela başka ne söyleyeyim iyi durumlarında. Alt devirler fena değil. Üst devirler gerçekten güzel 500'lük bir makineye göre. Uzun yolda kaç hızla stabil gidiyorum? Artçılı 140 çok rahat gidiyorum. 160-170 de yapıyor artçılı. Ama ben 140 da kullanıyorum ki daha uzun ömürlü kullanabileyim. Tek kişi kaç gidiyorum? 160 çok rahat gidiyor. Ama ben yine 140-150 gitmeyi tercih ediyorum. Top speed'de yokuş aşağı böyle yardır yardır giderken 185-190'a doğru dayandım ve daha da basmadım zaten. Çünkü bu makine 200 ile gidebilecek bir makine değil. Yani 190'la da gidebilecek değil. Bence bu makinenin hani biraz zorlayayım dersen 170-180 iyidir. Daha fazlasını yapma. Ama rahat gideyim, az yaksın, motora da zararı olmasın. 160-150 çok güzel hızlar. 140 daha güzel. Ben her zaman 140'ı daha çok tercih etmişimdir.
Biz gelirken Ankara'dan 140'la falan geldik yani.
Aynen. Bir Dominar, bir cbf 500, 140-140 paşa paşa geldik.
Aynen.
Yani zaten Türkiye'de artık her yerde radar var. Bu yüzden çok da bokunu çıkartmanın, radar görünce duramamanın pek bir anlamı yok.
Ya radarı da geçtim zaten, alım gücü iyice düşmüş yani. Motora niye yazık edeceksin ki yani?
Ha, aynen öyle bir durum da var. Artık zaten herkesin aklında şu soru var. Herkes motor büyütmek istiyor çünkü hepimiz motorcuyuz.
Evet.
Hepimizin içine böyle, ben de mesela kaşınıyorum şu sıralar. İşte 4 silindir GSR mı alsam falan, GSR 600.
Ben biraz frenlemeye çalışıyorum.
Evet. GSR 600 çok severim. Ama işte mesela bakıyorum abi 60 binde 70 binde. Ben 20 bin kilometrede aldığım motorun ne olduğunu ne geçirdiğini biliyorum. Ama o makinenin neler geçtiğini bilmiyorum ve 70 bin ile 20 bin arasında çok fark var.
Ciddi farklar var. Ya bir de kim bilir kaç kişinin elinden geçti.
Tabii tabii.
Herkes senin gibi 140'la kullanmıyor şimdi makineyi. Adam bakıyor 200 yapıyor makine, 200 de geziyor yani, anladın mı?
Tabii canım. İşte böyle durumlar söz konusu olunca herkes şunu düşünüyor. Ya ben bunu satacağım da yerine ne koyacağım?
Aynen öyle işte. O yüzden hani hem satmak istemiyorsun hem de başına bir şey gelsin istemiyorsun makinenin yani.
Aynen. Onun haricinde mesela ön freni çok iyi değil. Çok beğenmiyorum ben. Ha, beğenen de var mıdır? Vardır belki de. Ben neden beğenmiyorum? Çünkü makine harbi ağır. Yani biraz ağır tarafta kalıyor.
Ciddi abi.
Yani ön fren onu tek diskle böyle yetemiyor biliyor. ABS zaten yok. Lastiklerin çok iyi olacak. İşte ne bileyim balatan iyi olacak. O zaman tabii ki de iyi. Ama şu anda benim işte lastiklerim Anlas, Capra RD kullanıyorum. Bundan önceki de aynı lastikti çünkü çok memnun kalmıştım. Bundan da memnunum ama tabii ki bir Anlas Bridgestone'un falan filan yerini tutmuyor. O ne lan, orta ayağımın bir yeri mi kırılmış? Kırılmamış, sıkıntı yok.
İşte onun haricinde neyden bahsedebilirim? Gidişinden bahsettik zaten. Duruşu dediğim gibi ön fren iyi değil, arka fren gayet iyi. Yani disk zaten, hani daha ne olabilir? ABS olsaymış daha güzel olurmuş. ABS'li modelleri varmış ama Türkiye'ye gelmemiş.
Hadi ya.
Evet.
Ha, bilmiyorum.
Aynısı, tamamen aynı kısa ama ABS var ekstradan.
Keşke olsaymış ABS.
Evet, gerçekten keşke olsaymış. Benim gidonumdan bahsedeyim. Bu gidonu çok seviyorum ben. Çok dandik bir gidon. Muhtemelen böyle Ankara'daki Giba gibi bir yerden 90-100 liraya alınmış bir gidon. Ama daha spor gösteriyor hem de oturuş pozisyonu daha güzel. Ben CBF'in orijinal gidonunu hiç sevmiyorum ki var, takmadım. Başka neyden bahsedelim? Koltukları zaten çok büyük. CBF 1000 ve 600 ile şuradan itibaren aynı.
Ya inanılmaz rahat ya.
Şuradan itibaren CBF 1000 ve 600 ile aynı. Depo da zaten benzer ama onların işte artık şuradan itibaren başlayan bir grenajı ve 4 silindiri var. Bu arkadaş çift silindirli. Yani peki gelelim asıl soruya. Yani bunların hepsinin bir tane neticesi var. Bu motor alınır mı?
Param olsa da ben alsam.
Öyle mi diyorsun? Evet.
Vallahi ben öyle derim yani.
Yani evet doğru. Ama şimdi mesela sahibinden.com'a girdin, CBF 500'e baktın. En düşük kilometreyi aldın. 50.000 kilometreye, 40.000 kilometre var. Gerçekten o kilometrelerdeyse eğer onlar alınabilir. Bunlar da nerelerden anlaşılır? Bak burada mesela sarı boyalar var. İşte civata boyaları. Onlar duruyor. Hadi onlar silinmiş olabilir. Çünkü bunları kimyasallarla vesaire yıkıyorlar. Şöyle ayak peklerine bir bakarsın mesela, anladın mı? Bunlar işte bu lastikler artık ölmüş mü, bitmiş mi, yoksa hala üzerinde orijinal lastikleri duruyor mu? İşte fren hortumlarına bir bakarsın. Çatlama, kaçak falan filan var mı? Veya işte marşa bastığında nasıl çalışıyor? O senkronu bir dinlersin. Başka nelere bakabilirsin? Başka nelere bakabilirsin? Hemen söylüyorum. Şu radyatör borularına mesela bakabilirsin. Bunlar artık böyle sertleşmişse o motor o kilometrede olmayabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Düşük kilometrede ise alınır. Yüksek kilometrede ise de ben de şöyle düşünüyorum. Şimdi herkes motoruna iyi bakmak ister. Ama bazı insanlar da gazlamayı çok sever. <laughs> Bunlar da zararlı olabiliyor. Motor 80 binde ama işte bir amca kullanmışsa güzel bakıp alınabilir.
Alınır.
Alınabilir, hiç alınmaz diye bir şey yok. Çünkü bu makine zaten işte bir serviste çalışırken bizim bir komşumuz diyelim, o da başka bir servis. 120 binde açtırmışlardı mesela makine. 120 bine kadar 80 binde aldım, 40 bin kilometre daha ömrü var. Bak başkasının makinesi 120 bin gitmiş, hiç açılmadan. Seninki de gidebilir. Daha fazla da gidebilir ama daha az da gidebilir. Makineye çok bağlı.
Biraz da şuna bağlı. Abi biraz elin anahtar tutacak bunu alıyorsan. Ben hiç uğraşmayayım, servise götüreyim, bırakayım tertemiz, alayım tertemiz istiyorsan o zaman gideceksin bu paralara R25, MT25, Dominar falan alacaksın.
Tabi. Yeni makine alacağım.
Ama yok abi ben daha iyi gitmek istiyorum. İşte böyle o safkan eski motoru seviyorum. Ne bileyim daha rahat seyahat edeyim istiyorum. Hem de biraz daha büyük cc olsun istiyorum diyorsan o zaman bunu alacaksın. Biraz elini anahtar tutacak falan filan. Durumlar budur hocam. Senin sormak istediğin bir şeyler var mı? Gel şöyle biraz yer değiştirelim.
Benim sormak istediğim bir şey yok. Ben de sürdüm makineyi.
Senin hissiyatını duyalım o zaman ya.
Abi benim hissiyatım şu yani, ben şu an şahsen senin yerinde olsam çok uzun süreler satmam. Yani beni şahsen tatmin etti ama sen tabii benden daha uzun yıllardır motosiklet kullanıyorsun. Yani seni tatmin etmemesi normal. Ona da bir şey diyemiyorum.
Ya beni tatmin etmiyor değil. Beni aslında gerçekten çok tatmin eden bir makine. Ama işte o insanoğlunun şerefsizliği mi diyelim artık ne diyelim.
Doyumsuzluğu diyelim. <laughs>
On tamamen neyden kaynaklı biliyor musun? İşte ben de istiyorum ki 4 silindirli bir de onun tadına bakalım. Hani yani bakmadık değil ama dükkanda motor sürmek de o bir değil. Zaten tur atıyorsun yani.
Tabii değil canım. Ya ama yani şunu da düşün. Bakacaksın. Onu bir gün onun da tadına bakacaksın.
Tabii evet.
Önemli olan bunun yani daha bu temiz bulmuşsun yani. Motor sıfır lan.
Evet, o açıdan
Yani sıfır bir CBF 500 bulmuşsun. Onun tadını biraz çıkarmayı bence öğrenmen lazım.
bana bir ders niteliğinde bir video oldu. Bu video için İbrahim Ateş'e yine çok müteşekkiriz efendim. Öyle o zaman bu videonun kapanışını mı yapalım? Yeter mi daha?
Yapalım abi. Yeter bence.
İyi, yeterse.
Zaten bununla sürekli vlog çekiyorsun.
Evet, vlog çekiyorum.
Bilen biliyor.
Bu makine için artık mesela eski videoda sorulmuş, ben cevap veremedim. Başkaları cevap vermiş hatta birbirlerine.
Hah.
Artık soru gelirse cevap... Evet İbrahim, ses dinletme uzmanı olarak yine senden bir...
Tabii abi. Kontağımızı böyle açıyoruz.
Evet.
Motor ışığı yanıyor. Basıyorum.
Bas abi.
Gaz vereyim mi hocam?
Ver. Ver.
Ah!
<laughs> Hadi.
Ah!
Tamam, görüşürüz.